HT Sağlık'ta bu hafta bel ve boyun fıtıkları konusu masaya yatırılıyor. Bel ve boyun fıtıklarında doğru bildiğimiz çok yanlış var mı? Hastalığın önlenmesi için yapılması gerekenler neler? Ameliyat hangi durumlarda gerekli, hangi durumlarda değil? Çok şiddetli ağrı ameliyat nedeni mi? Ameliyat sonrası oluşabilecek yeni hastalıklar hangileri? Girişimsel tedavide son yenilikler neler? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası az sonra HT Sağlık'ta.
HT Sağlık Programı için ekran başına geçen siz sevgili seyircilerimize bir kez daha merhaba diyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyerek evet hemen bugünkü konumuzla ilgili bazı açıklamalarda bulunuyoruz sevgili seyirciler. Şimdi eminim ki aranızdan birçoğu bu konu benim için çok önemli diyerek ekran başına karşısına geçti bile. Çünkü pek çoğumuz bel ve boyun ağrılarından şikayetçiyiz. Pek çoğumuza bel ve boyun fıtığı teşhisi konuldu. Pek çoğumuz bazı yanlışlar yapıyoruz, yanlış yaptığımızı bilmiyoruz ve pek çoğumuz aslında belki de doğru tedavi olmuyoruz. Bugün işte tüm bunları, tüm bu sorunları konuşacağız. Çok önemli bir konuğum var. Dünya Ağrı Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Serdar Erdine ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi ağrısız yaşayamayan bir toplum olduk. Yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen. Eskiden hani yaşlılarımızda ya da orta yaş üstü insanlarda ağrı çok fazla görülür iken artık ne yazık ki öyle değil. Yani bakıyorsunuz gencecik insanlar ağrı çekiyorlar. Belleri ağrıyor, boyunları ağrıyor ve bununla ilgili ciddi ciddi teşhisler alıyorlar. Sizce neden?
Şimdi önemli olan artık toplum ağrıyı tanımaya başladı. Birincisi bu. O yüzden de tıp artık kronik ağrıyı başlı başına bir hastalık olarak kabul ediyor.
Evet.
Her yıl yaklaşık olarak 700 milyon iş günü ve 60 milyar dolar gibi çok büyük rakamlarla kronik ağrıya bağlı olarak bir takım zararlar oluyor. Toplumun gelişmesi, insanların bir yerden bir yere daha kolay seyahat etmesi, toplumsal yüklerin artması fiziki olarak da vücuda yük bindiriyor. Ve bunun sonucu olarak da en çok yük binen yer neresi olur? Omurga olur. Bu yüzden de hem bel hem boyun fıtıkları gibi bir takım ciddi sorunlar her yaşta ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet, şimdi mesela gazetemizin yazı işleri katına çıkalım. Habertürk gazetesinin veya şöyle bir iki kat üzerimizdeki Habertürk televizyonuna gidelim. Eminim ki sevgili seyirciler orada çalışanlara soracak olursak pek çoğu ya bu şikayetlerini dile getireceklerdir. Çünkü ben de bizzat içinde olduğum için gayet iyi biliyorum. Ya da bu teşhisi aldıklarını söyleyeceklerdir. Peki söyler misiniz neleri yanlış yapıyoruz da bu kadar çok ağrıya maruz kalıyoruz?
Şimdi birincisi vücudumuzu korumayı bilmiyoruz. Vücudun en çok yük binen yeri omurgadır. Ve de en çok yük binen omurga kısmı bel ve boyun kısmıdır. Çünkü hareketli olan orasıdır.
Aynı zamanda da biz egzersiz yapan bir toplum değiliz. Yani vücudumuzu önemsemeyen bir toplumuz. Öyle olduğu için de aslında doğa insana korseyi vermiş vaziyette.
Evet.
Bel ve boyun kaslarınızı doğru kullanırsanız, bel egzersizlerle doğru kuvvetlendirirseniz zaten bir takım travmalara, darbelere karşı kendi önleminizi almış olursunuz. Ama bunu böyle yapmayıp da gelişigüzel vücudunuzu kullandığınız zaman tabii omurga sistemi dediğiniz sistem bir amortisöre dayanır. Arasında disk dediğimiz yastıkçıklar vardır ve omur adı verdiğimiz kemikler vardır. Bu amortisör yastıkçıklara binen yükler sonunda bir yerden iflas eder, patlar, yırtılır, çıkar ve sinirlerin üzerine basar ve böylelikle de bel ve boyun fıtıkları ortaya çıkar.
Evet, peki tüm bu saydıklarımız arasında, yani bel diyoruz, boyun diyoruz fıtıklar arasında hangisine daha çok rastlıyoruz? İnsanlar bel ağrısı mı daha çok çekiyorlar, boyun ağrısı mı?
İnsanlar daha çok bel ağrısı çekiyorlar. Yani oran olarak verdiğiniz zaman %30'a 70 gibi bir farklılık ortaya çıkar. Çünkü yükün en çok bindiği yer beldir sonuçta. O yüzden de bel ağrısı daha ön plandadır.
Peki acaba her bel ağrısını fıtık olarak değerlendirmek ve bende bel fıtığı var demek doğru mudur ve biz bu hatayı çok fazla yapıyor muyuz?
İşte en büyük yanılgılardan bir tanesi budur. Çünkü bel dediğiniz bölgede disk dediğimiz, yani o fıtığı yapan parçacıkların dışında birçok başka organlar da var. Örneğin batın içerisinden kaynaklanan bir kanser de bele ağrı yapabilir. Doğrudan doğruya basit halk arasında kulunç dediğimiz kaslardan çıkan ağrılar da bel ağrısı yapabilir. Böbrek taşı da bel ağrısı yapabilir. Veyahut da yani birçok nedene bağlı ki bu nedenleri tabii ki saymak bugün mümkün değil bu toplulukta. Ama en azından 40-50 çeşit bel ağrısı ortaya çıkabilir.
Bu kadar fazla çeşidi var.
Bu kadar yaygındır. O yüzden de ciddiye almak gerekir. Gelişigüzel ilaç kullanıp bel ağrınızı dindirmemek gerekir. Çünkü sonunda ağrı hem bir hastalıktır ama aynı zamanda da bir alarmdır. Yani size der ki beni doktora götür, beni götür şeklinde bir uyarı verir. Siz bu uyarıyı gelişigüzel aldığınız ağrı kesicilerle maskelerseniz, ki Türk toplumunda en çok yanlış kullanılan ilaçların başında ağrı kesiciler ve antibiyotikler gelir. Ağrı kesiciler için bildiğimiz rakam kişi başı 2 kutudur. Yani 140-150 milyon kutu ağrı kesici boşu boşuna kullanılır bu toplumda. O zaman da siz ağrınızı maskeleyip hastalığınızı geciktirmiş olursunuz.
Yani siz ağrı kesicileri alıyorsunuz ama aslında hastalığın nedenlerini çözmediğiniz gibi bir de kendinizi ilaca bağlı hale getiriyorsunuz.
Evet. Evet. Önemli olan ağrının nedenini bularak tedavi etmektir. Bu bel fıtığı olabilir, başka bir neden olabilir. İşte burada algoloji dediğimiz ağrı bilimi, fizik tedavi, nöroloji, ortopedi, omurga cerrahisi gibi dallardan da yararlanarak, yani burada bir ekip çalışmasıyla öncelikle bel ağrısının nedeninin saptanması gerekir.
Evet, şimdi hani bel ağrısı dedik, mutlaka bel ağrısıyla devam etmemiz lazım.
Evet.
Şimdi belimiz ağrıdığı zaman bunun bel fıtığı olup olmadığını hangi belirtilerle anlayacağız? Yani bir vatandaşın kendisinin aslında ya bende şunlar var galiba bu bel fıtığına daha yakın dediği o belirtiler hangileri?
Evet. Şimdi birincisi ani bir ağırlık kaldırdı ve beli tutuldu.
Evet.
Bir de şunu söylemek lazım. Omurga, yani omurilikten çıkan sinirler bir haritaya göre dağılır. Aynı yol haritası gibidir. Yani o sinirin gittiği yerler vardır. Örneğin en çok fıtığın görüldüğü alt seviyelerdeki ağrı bacağa vurur. Bacağın yan kenarından başlar veyahut da ortasından başlayarak aşağıya doğru gider. En sık budur. Bel ağrısının yanı sıra hastada bacağına giden bir ağrı varsa bunun yanı sıra öksürmeyle, hapşırmayla, öne eğilmeyle, sağdan sola dönmeyle bu ağrı artıyorsa, artı gene bunun yanı sıra hastanın bacağında bir karıncalanma, çekme hissi, yanma gibi bir takım bulgular varsa bel fıtığından şüphe edilmesi gerekir.
Tabii bir de şimdi hani bel fıtığının da dereceleri var elbette.
Evet.
Başlangıç derecesinde olabilir, orta derecede olabilir, ilerlemiş olabilir. Hangi durumlarda hemen hiç vakit kaybetmeden doktora gitmemiz lazım? Hangi durumlarda aslında birazcık dikkat ederek kendi kendimize yapacağımız bir şeyler olabilir? Var mı böyle bir ayrım?
Var tabii. Bir kere tek başına ağrı hiçbir zaman bir ameliyat sebebi değildir. Onu konuşuruz. Ama birkaç gün istirahatle ağrı geçiyorsa veyahut da basit ağrı kesicilerle geçiyorsa o zaman hemen gitmek gerekmeyebilir. Ama bir haftayı geçen bir süreyle inatçı bir biçimde devam ediyorsa o zaman mutlaka bir hekime başvurmak gerekir.
Şimdi bel fıtıkları söz konusu olduğunda aslında belli bir rutinimiz var Sayın Erdine. Doktora gidiyoruz ve deniyor ki bize hemen bir MR çektirin. Ve MR çektiriyoruz. Ardından deniyor ki pek çok yerde bu böyle, bunun böyle olduğunu gözlemliyoruz. Sizin gözleminizi de elbette soracağım. Ameliyat olmanız lazım. Şimdi burada ameliyat olmak ya da olmamak, hani sürekli bir narkoz almak elbette gerekiyorsa olmak lazım ama pek çok uzmanımızın dile getirdiği bir gerçek var. Deniyor ki bel ve boyun fıtıklarında çok fazla gereksiz ameliyat yapılabiliyor. Katılır mısınız?
%100 katılıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tıp öyle bir noktaya geldi ki hasta muayene edilmemiş oluyor. Görüntüleme ya da başka yöntemlerin aracılığıyla sadece hastanın değerlendirilmesi yanlıştır. Bel fıtıkları insan var olduğundan beri var. Öyle değil mi?
Tabii.
MR çıkmadan da bel fıtığı vardı. Demek ki o zaman başka yöntemlerle de başka bulgularla da bel fıtığı tanısı konulabiliyordu. Burada en büyük yanlış. MR çekildi. MR'da orada bir tümsek göründü. Ameliyatlık. MR ameliyat edilmiyor. Hasta ameliyat ediliyor. Öbürüsünde siz MR'ı ameliyat etmiş oluyorsunuz. En büyük yanlış budur. Bu da tıbbın fazla endüstrileşmesi sonucu ortaya çıkan bir olaydır. MR'daki bulgularla hastanın bulgularının birbiriyle örtüşmesi gerekir. Yani hastanın elle muayene edilmesi gerekir. Bu muayene sonucunda ağrının çok şiddetli olması tek başına ameliyat nedeni değildir.
Ameliyat olması gereken oran %3-5'lerdedir. Ameliyat edilen sayısı %30'ları geçer. Yanlış burada başlar. Tabii bu sadece yüksek, çok yüksek, çok çok yüksek.
Yani %25'lik, %27'lik oran aslında biraz gereksiz ameliyat mı ediliyor diyorsunuz?
Şimdi burada şunu söylemek gerekir. Bu yapılan muayene sırasında bakılan en önemli şeyler bir, hastanın ayağının kuvveti yerinde mi? Kuvveti yerindeyse, kalıcı bir his kaybı yoksa, böyle hekimler çekiçle vururlar, ona refleks denir.
Evet, evet.
O refleksler normalse, hasta parmaklarının üzerinde durabiliyorsa ve bir iki adım atabiliyorsa, hasta topuklarında bir iki adım atabiliyorsa hasta ameliyatlık değildir. Ama bunun tam karşıtı olarak eğer parmağın ucunda duramıyorsa, topuğunda böyle durmaya çalıştığı zaman ayak pat diye düşüyorsa ve kalıcı his kaybı varsa hastanın derhal ameliyata gitmesi gerekir. Yani burada önemli olan demek ki sadece MR bulgusuyla değil, hastanın bulgularıyla MR'da görüntünün birbirine çakışması halinde cerrahi gerekir. Aksi takdirde cerrahi dışında başka alternatif yöntemler de vardır.
Evet, hastanın boyunun ve kilosunun bel fıtığıyla bir ilişkisi var mı?
Çok var. Kısa boylularda bel fıtığı oranı daha azdır. Bunun nedeni vücudu bir kaldıraç gibi düşünün. Kaldıraç kuvveti olarak tabii ki uzun boylularda bele binen yük yaklaşık 1 tonsa kısa boylu bir insanda bu 500 kiloya kadar düşebilir.
Evet, elbette kilonun da aynı şekilde, değil mi?
Elbette.
Peki, şimdi alternatif tedaviler var, girişimsel yöntemler var ve bir de doğru bildiğimiz yanlışlar var. Şimdi bu bel fıtığı konusunu kapatıp boyun fıtığına geçmeden önce isterseniz bir alternatif tedavi yöntemlerinden bahsedelim.
Elbette. Evet.
Neler onlar?
Şimdi birincisi bel fıtıkları ile ilgili birçok hekim uğraşır. Bunlar nöroloji, algoloji yani ağrı bilimi, nöroşirurji, ortopedi gibi, omurga cerrahisi gibi dallar uğraşır. Girişimsel yöntemler dediğimiz olaylar ki birçok bel fıtığında çok işe yarar. O bölgedeki artık o fıtığı küçültebilecek iğneye benzer elektrotlarla, yani kesmeden, biçmeden görüntüleme altında son derece güvenli olarak oraya ulaşıp oraya bir takım ilaçlar vererek, bir takım akımlar göndererek onları küçültmek mümkündür. Ve bu yöntemler son yıllarda son derece güzel ve kullanılabilir ve etkin hale gelmiştir. Birçok hasta bunlarla kurtarılabilir. Tabii burada bunun dışında fizik tedavinin de yeri var ama burada hepsinin sınırları var. Yani ameliyat olacak hastaya siz girişimsel yöntem uygularsanız bu da yanlış.
Bu arada girişimsel yöntem demekten neyi kastettiğimizi de açıklayabilir miyiz?
Şunu iyice açıklayabilirim. İğneye benzer elektrotlarla biz o bel fıtığına görüntüleme altında ulaşabiliyoruz. Ulaştıktan sonra buraya radyofrekans dediğimiz akımlar gönderebiliyoruz. Ya da hyaluronidaz denilen enzim ya da kortizon gibi bir takım ilaçlar vererek oradaki fıtığı küçültebiliyoruz. Yani büzüştürebiliyoruz. Zaten ağrının nedeni oradaki fıtıklaşmanın yani bombeleşmenin sinire baskısı. Bu baskıyı oradan kaldırabildiğiniz takdirde ağrı zaten kendiliğinden geçer. Önemli olan yani ağrıyı geçirmek değil, ağrıyı tedavi etmektir. Ağrıyı tedavi ederseniz hastayı toparlayabilirsiniz.
Girişimsel yöntemler bunlardır.
Anlıyorum. Peki bel fıtığı ile ilgili ve diğer alanda boyun fıtığıyla da ilgili elbette doğru bildiğimiz pek çok yanlış var. Kendimize iyilik yapalım derken aslında bazen kötülük yapabiliyoruz. Bunlar arasından birkaç tane örnek saymanızı istesem neler söylersiniz?
Birincisi kilo.
Hı hı.
En önemlisi. Doğduğunuzda ya da büyüdüğünüzde size doğanın verdiği, Tanrı'nın verdiği bir vücut yapısı vardır. 50 kilo bir insan düşünün. 90 kilo haline gelmiş. 50 kiloyken onun sırtına 40 kilo yükleseniz beli ağrımaz mı? Ağrır.
Tabii.
Aynı şey 90 kilo olunca da beli ağrır. Demek ki o zaman kilo almamamız gerekiyor. İkincisi de gene en önemli şey, hastaya ne tedavi uygularsanız uygulayın, o hastayı eğitmeniz gerekir. İşte doğru bilirken yanlış yaptığımız şeylerden birisi ki tıbbın yanlışlarından birisi de budur. Hekim hastaya kendi bildiği tedaviyi uygular. Burada hekimlerin yanlışı da sadece kendi perspektifleri açısından bakmaktır. Halbuki geniş bir yelpaze açısından baktığınızda, yani ben hep şu örneği veririm. İstanbul Tıp Fakültesi'nin bahçesine düşmüş bir hasta bel ağrısıyla fizik tedaviye gittiğinde fizik tedavi yapılıyorsa, beyin cerrahisine gittiğinde ameliyat ediliyorsa, ortopediye gittiğinde bunun beline çivi çakılıyorsa, algolojiye geldiğinde iğne yapılıyorsa bu yanlıştır. Ama yanlış olan da budur. Önemli olan hekimin o ağrının seviyesinde, hastalığın seviyesinde hastayı doğru hekime göndermesidir ki ona göre tedaviler yapılsın. Yanlışlardan biri de budur. Evet. Diğer bir yanlış, hasta tedavi oldu. Bel fıtığı geçti. Oh oh ne güzel, artık rahatladım dedi. En büyük yanlış, artık rahatladım dedi. En büyük yanlış budur. Çünkü tekrarlama olasılığı vardır. O yüzden belimizi doğru kullanmayı öğrenmemiz gerekir. Bana bir şey olmaz demememiz gerekir. Birçok bel fıtığında, boyun fıtığında hepsinde aynı bir nüks oranı vardır. Niye nüks eder? Yani niye tekrarlar? Kendimize dikkat etmediğimiz için tekrarlar.
Aynı hataları tekrarladığımız için belki.
Yaptığımız için. Siz hata yaparsanız vücudunuz bu hatayı affeder. Normal bir hata yaptığınızda siz başkasını affediyor musunuz? Etmiyorsunuz. O zaman vücudunuz da sizi affetmez. Affetmediği için de bunlar ortaya çıkar.
Evet, bel ve boyun fıtıklarında özellikle böyle hani korse kullanan insanlar görüyoruz ya da boyunluk takanlar görüyoruz. Şimdi hani hepimizin bir korsesi, doğal korsesi vardır demiştiniz aslında.
Evet.
Bunların yararı var mıdır ve bunlar hangi durumlarda kullanılmalıdır?
Şimdi korseyi tamamen reddetmek tabii ki yanlış. Bir boyun fıtığı çok şiddetli olarak bir baskı varsa geçici olarak bir boyunluk takılabilir.
Evet.
Aynı şey bel için de geçerlidir. Örneğin bir belde illa bel fıtığı olmayabilir. Örneğin yaşlarda gördüğümüz omurun çökmesine bağlı kırıklar vardır. Bunlarda da korse takılabilir. Ama siz normal bir bel fıtıklı hastada korseyi taktığınız zaman bu sefer o kaslarda zafiyet, yani zayıflık başlar.
Yani siz kendi doğal korsenizi kendi kendinize, kendi elinizle yok etmiş olursunuz.
Evet.
Daha önemli olan o zaman nedir? Doğal korsenizi geliştirmek. Yani egzersizler.
Kaslarımızı güçlendireceğiz.
Kaslarınızı kuvvetlendirecek egzersizler yapmanız gerekir.
Peki şimdi burada tabii egzersiz denildiği zaman ben yüzmenin bel ve boyun fıtıklarında yararlı olduğunu, özellikle sırt üstü yüzmenin duymuştum. Doğrudur herhalde, değil mi?
Yüzmek ve yürümek. Yüzerken dikkat edilmesi gereken, genellikle bayanlar hep kurbağa yüzerler. O yanlış. Ya serbest ya sırt üstü yüzülmesi.
Evet.
Yürümede de yürüme bandında değil. Yürüme bandı bu anlamda son derece sakıncalıdır. Normal doğal koşullarda doğal vücudunuzla yürüme şeklindeki egzersizler, yine bel kaslarını kuvvetlendirici egzersizler çok işe yarar.
Merak ettim, yürüme bandının sakıncasının nereden kaynaklandığını da bir anlatır mısınız?
Anlatayım. Yürüme bandında bant size doğru geliyor. Ve siz o bandı yakalamaya çalışıyorsunuz. Onu yakalarken pat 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 yürüyorsunuz. Doğal yürüme değil, yapay bir yürüyüş biçimidir. O zaman da en çok yükün bindiği yer gene bel ve dizlerdir. Dizlerinizi sakatlarsınız.
Evet, teşekkür ederiz, bu bilgiyi de aldık Serdar hocamızdan. Boyun fıtığına geçecek olursak eğer, bel fıtığı kadar olmasa da yine çok yaygın görülüyor boyun ağrıları ve boyun fıtığı. Her boyun ağrısı boyun fıtığı anlamına gelir mi diye az önce sorduğum soruyu bu defa da boyuna uyarlayayım.
Evet. Aslında boyunda en sık görülen ağrılardan biri toplumun gerilimi sonucu ortaya çıkan gerilim tipi ağrılardır.
Evet.
Gerilimli toplumlarda, ki bütün dünya gerilimli bugün, sadece biz değil herkes gerilimli. O zaman ne yapar? İnsanlar beyniyle sonunda yaşar. Eğer beynini kullanıyorsa. Eğer beynini kullanıyorsa ilk kasacağı yerler bu kaslardır. Sonunda ilk akla gelmesi gereken boyun fıtığı değildir demek. Boyundan başlayıp başa doğru vuran birçok ağrıda boyun kaslarının gerilimi ortaya çıkar. Ama toplumumuz gibi çok trafik kazasının olduğu ülkelerde ki genellikle nasıl olur? Arabanıza gelirler, arkadan vururlar.
Arkadan vururlar. Evet.
Biz buna kırbaç darbesi deriz. Başınız bir öne gider gelir. Sonra da verilmiş sadakan var dersiniz. Hiç de verilmiş değildir. Yıllar sonra boyun fıtığı olarak karşınıza çıkar. Peki boyun fıtığını nasıl anlıyoruz diye sorarsanız, boyundaki ağrının yanı sıra aynı beldeki gibi boyun omurlarından çıkan sinirler kola, sırta, kürek kemiğinin arkasına vurmaya başlar. Elinizde ki gene MR sadece tek başına burada yeterli değildir. Parmaklarınızda kuvvetsizlik başlar. Bir şeyi tutamaz hale gelirsiniz. Elinizden düşürmeye başlarsınız. İşte bunlar da yine sonuçta boyun fıtığının bulguları olarak karşımıza çıkar.
Hocam ne kadar net, ne kadar güzel, ne kadar böyle hani kolaylıkla kavrayabileceğimiz şekilde açıklıyorsunuz. Öyle değil mi sevgili seyirciler? Bu açıklamalar ve bu sohbet devam edecek. Ne zaman? Reklamlardan sonra.
HT Sağlık Programı devam ediyor. Reklamlardan sonra karşınızdayız ve Dünya Ağrı Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Serdar Erdine bizimle birlikte. İlginç şeyler anlatıyor gerçekten kendisi ve birçok konuda pratik bilgiler alarak bilgilenmemizi sağlıyor. Ben bile kendi kendime teşhis koydum hocamın <laughs> anlattıklarından. Umuyorum sizler de ekran başında bunlardan yararlanıyorsunuzdur sevgili seyircilerimiz. Bu arada hocam vatandaşlarımıza sorduk bel ve boyun fıtığı ile ilgili şikayetleri var mı, ne yapmaları gerektiğini biliyorlar mı ya da bel ve boyun ağrıları var mı diye ve bakın ne yanıtlar aldık.
Bel ve boyun ağrılarınız var mı?
Arada olur yani.
Omuzda var, kolda var, da belimde var. Tam buldun adamını.
Benim belimde herhangi bir sorunum yok. Benim belimde yok.
Var.
Boyun ağrısı var.
Yok ama bir zaman yaşadım.
Sizce ağrılarınızın sebebi nedir?
Yaşlanıyorsun ya. İlla ki yani yatak şeyinden de olabilir. Yani sen yatak, iyi yatak olursa ağrımaz. Fazla yürüyüş yapmazsan, eklemleri oynatmazsan ağrımaz.
Kireçleşme deniyor. İşte zamanında spor yaptık, bıraktık. Yaşlanınca insan bırakıyor, bırakınca da böyle oluyor.
Belki hareketsizlik, yani devamlı hani hareket olmamaksızın belki ondan da yani kaynaklanabilir yani.
Aslında hareketsiz bir yaşam gibi geliyor ama büyük ihtimalle öyle yani eskiden büyüklerimizde olmadığına göre bizde olmasının en büyük sebebi bu.
Herhalde yaştan dolayı.
Fazla kilo olabilir. Yani yatak.
Ağrılarınızı azaltmak için neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz?
Onu fazla bilmiyorum ama yani o acı çok ağrırsa doktora gideriz, ilaç alırız yani.
İnsan yaşı ilerledikçe atalet zayıflıyor. Zayıflayınca da hareket etmiyorsun. Hareket etmeyince bu hale oluyorsun.
Hareket ve egzersiz ağrılara yani bir neden biraz daha şey yapıyor yani. Fayda sağlıyor herhalde.
Hareket etmeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca ağrıyan eklemlerimi hareket ettirmeye çalışıyorum yani. Bunda iyi geldiğinin farkındayım.
Boyun şeylerinin omurlarında şey varmış. Sivrilme yahut da kireç birikimi varmış.
Bilmiyorum yani doğrusu bilmiyorum.
Evet, aldığımız yanıtlar böyleydi. Bu arada hemen sormak istiyorum. Şimdi bel fıtıklarında öğrendik ama boyun fıtıklarında da acaba böyle cinsiyete bağlı bir şey söz konusu mu? Bel fıtığı erkeklerde daha çok görülüyor. Peki ya boyun fıtığı?
Boyun fıtığı da erkeklerde daha çok görülüyor. Çünkü toplumun yükünü daha çok erkekler çekiyor. İş zorluğu açısından, yani fiziksel yük açısından, manevi yük açısından hanımlar daha fazla çekebilir. Ama bu anlamda tabii ki boyun fıtığına da maruz kalan, ama tabii çok trafik kazası olan bir ülke olduğu için ister istemez hanımlarda da boyun fıtığı yüksek oranda görülebiliyor.
Görülüyor. Peki boyun fıtığındaki tedavi yöntemleri neler?
Yine hemen ameliyat değil, yine hemen MR'a bakıp işte fıtığınız var, yine ameliyat değil. Yine aynı beldeki gibi elinde çok aşırı bir kuvvet kaybı yoksa, his kaybı yoksa, refleks kayıp yoksa yine önce fizik tedavi uygulanabilir veyahut da girişimsel yöntemler dediğimiz yine elektrotlarla o fıtığa ulaşılıp onlar küçültülebilir. Bu tip şeylerle geçmediği takdirde o zaman cerrahi gündeme gelebilir. Burada yine korumanın son derece önemi var. İnsanlar bellerini boyunlarından daha çok koruyorlar sonuçta. Halbuki aynı şey boyun için de geçerli. Yani örneğin beli korurken öne fazla eğilmemeniz gerektiği gibi boyunda da aynısını yapmanız gerekiyor. Veyahut da bir şeye bu şekilde uzanmamanız gerekiyor. Veyahut da bir çantayı özellikle çok seyahat edenler bavullarını böyle kaldırıp uçaklarda koymamaları gerekiyor. Yani ağır kaldırmamaları gerekiyor. Ve yine egzersizin son derece büyük rolü var. Boyun kaslarının da kuvvetlendirilmesi son derece önemli. Bir şeye özellikle değinmek istiyorum. Çünkü bu tıbbın zaman zaman atladığı bir olaydır. Birçok bel fıtığı hastasında boyuna bakılmaz. Halbuki çok ileri derecede boyun fıtıklarında hastada bel bulguları ortaya çıkar ki bu son derece önemli bir olaydır ve derhal cerrahi gerektirir ve sadece bel değil boynun ameliyatını gerektirir ki boyun kurtulsun. Bir de boyun fıtıklarında bel fıtıklarından daha önemli bir olay vardır. Bel fıtıklarının çoğunun olduğu bölgede omurilik yoktur. Omurilikten sonraki bir takım sinirler vardır. Ama boyun bölgesinde özellikle doğrudan omurilik vardır. Ve doğrudan omuriliğe baskı sonucunda felç oranı daha yüksektir. O yüzden boynumuzu belimizden belki de daha ciddiye almamız gerekir.
Ağır kaldırmak ya da benzeri yanlış hareketler yapmak bel ve boyun fıtıklarında neden midir, sonuç mudur?
Sonuçtur. Sonuçtur. Sonuç tabii aynı zamanda nedendir ama daha çok sonuçtur. Çünkü kaldırdığınız zaman bu olur. O yüzden de o sonucu ortaya çıkaracak nedenlerin ortadan kaldırılması gerekir. Yani bunları dikkatli yapmanız gerekir. Tabii bu herkes ağır kaldırmasının anlamını da taşımaz. Ama ağır kaldırmanın usulleri vardır. Çömelerek, kendinize çekerek aldığınız takdirde o ağır kaldıraç kanunu nedeniyle o kadar ağır hale gelmez. Aynı şey boyun için de geçerlidir. Kendinize yakın tutarak kaldırdığınız takdirde o zaman boynunuza aynı yük binmez. Binmeyince de o kadar zarar vermez.
Çocukların kemik gelişimi kaç yaşına kadar devam eder?
Vallahi 15-16 yaşına kadar devam edebilir.
Peki küçücük çocuklar aslında taşımaları gerekenden çok daha ağır çantalar taşıyorlar. Yine işte spor malzemeleri vesaire falan. Ben kendi kızımdan örnek vereyim. 9 kilo, 10 kilo gibi ağırlıklar taşıdığını biliyorum zaman zaman okula giderken. Ve pek çok çocuk için aynı şey geçerli. Öyleyse biraz da bunun temelini kendi elimizde göz göre göre atmış olmuyor muyuz?
Aslında ilk başta söylediğim gibi omurgamıza zarar veren bizleriz. O yüzden sonuç. En çok zarar verdiğimiz organ kısmı kalp değil, böbrek değil, başka yerler değil, omurgadır. O yüzden bel ve boyun fıtıklarının oranı diğer hastalıklardan daha fazla. O yüzden de bir takım çok geniş bir yelpaze halinde işte boyuna, sırta alabalık yapıştırmaktan tutun, çekmeye kadar isimlerini verebileceğimiz İstanbul'un semtleriyle tanınan hocalara kadar giderek yapılan bir takım gereksiz, yanlış tıp dışı yöntemler de yine bel ve boyun fıtıklarında kullanılmış oluyor.
Hocam siz bunun aslında geniş kapsamlı değerlendirilmesi gereken bir alan olduğunu söylüyorsunuz. Ama şimdi hasta açısından baktığınız zaman evet boynunuzda ya da belinizde bir rahatsızlık var ve siz bir uzmana gideceksiniz. Ortopedist mi olmalı? Fizik tedavi uzmanına mı gitmelisiniz? Nöroloğa ya da nöroşirurji uzmanına mı gitmelisiniz? Yoksa algolojiyle ilgili bir alanda çalışan uzman mı sizi görmeli? Şimdi bunun kararını hasta nasıl verecek?
Aslında işte Sağlık Bakanlığı şu anda bunu yapmaya çalışıyor. Aile hekimine gidecek. Ama o aile hekimi bu hastayı doğru yere yönlendirecek bilgiye sahip olacak.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de şu ana kadar yanlış olan şuydu. Kalbi ağrıyan kalp cerrahına gidiyor. Böyle bir sistem olmaz. Yahut da ağrıyan, beli ağrıyan aklına kim gelirse gidiyor. Yani aklına fizik tedavici gelirse ona gidiyor. Nöroşirurjen gelirse ona gidiyor. Veyahut da bir tanıdığının tavsiyesiyle işte şu iyiymiş ama hadi ona gidelim şeklinde bir gidiş oluyor. Yanlış olan bu. Burada hekim ve sağlık sistemi. İlk başta söylediğim gibi İstanbul Tıp Fakültesi'nin bahçesine girmiş hastayı düşünün.
Evet.
Orada kendi başına gitmemesi gerekiyor. Ve doğru yere yönlendirdiği zaman vakit kaybetmeden fizik tedavi ise fiziksel, algoloji ise girişimsel yöntemler ise girişimsel, ameliyat ise ameliyat. Böylece hastanın vakit kaybetmemesi sağlanmış oluyor. Genellikle bize gelen hastaların çoğu vakit kaybetmiş hastalardır. Dün bir hasta geldi, 17 hekim dolaşarak bana gelmiş. 17 hekim ne demek biliyor musun? 17 kere bir yere gitmek demek.
Korkunç bir şey.
Korkunç bir şey. Ve tedavi olmamış. Tedavi olmadığı için hala çare alıyor. Yani hastaların sağlık sistemi içerisinde kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına şeklinde bir biçimde dolaşması hastaya ve sağlık sistemine de zarar veriyor. Sağlık sistemine de yük bindiriyor.
Evet.
Çünkü her hekim yeni bir tetkik istiyor. Bu tetkiklerin sonucunda kendi vizyonundan baktığı için, yani genel olarak bakmadığı için de hasta vakit kaybediyor, para kaybediyor ve sağlığını kaybediyor.
Evet, söyledikleriniz aslında bunun bir sistem ve yapılanma sorunu olduğunu gösteriyor ve bu konuya eğilindiği takdirde aslında teşhislerde de doğruluk payları artacak.
Evet.
Belki gereksiz ameliyatlar ve bunun ortaya çıkaracağı külfet ortadan kalkacak.
Gereksiz görüntüleme. Bakın 12-14 milyonluk Londra'da toplam MR sayısı 7 veya 20 arasıdır. İstanbul'da 70 tane merkez var. Şeyler hariç, bakanlıklar hariç. Demek ki biz bazı şeyleri çok fazla kullanıyoruz.
Peki, bu çarpıcı cümleyle bitirelim isterseniz. Çok teşekkür ederim Profesör Doktor Serdar Erdine.